İnsanız ya, huyumuz kurusun. Başkalarına bakarken hep kendi pencerelerimizden bakarız. Ben olsam öyle yapardım deriz. Ben olsam hiç öyle yapmazdım deriz. Onu yapardım, bunu yapardım, şunu yapardım deriz. Deriz de deriz. Ama acık aralayıp da karşımızdaki insanın penceresinden bakmaya akıl edemeyiz. Acaba onun penceresinden bakınca dünya nasıl görünüyor? Bu insan acaba nasıl hissediyor? Bu insan acaba nasıl yaşıyor demeyiz. Hemen suçlayacak bir yer ararız. Sen bunu dedin, şunu demek istedin, öyle yaptın, böyle davrandın. Kolay tabii değil mi? Kendi penceremizden bakıp geçmek kolay. Bakıp geçerken hüküm vermek kolay. Yazıklar olsun demek, hay ben senin kalıbın demek kolay. Yargılamak kolay. Emme işte o pencere sizin kafanızı geçti miydi? Sizin pencereniz oluverdi miydi? Bütün bu ben olsam öyle yaparımla, öyle ederimle yalan olup gidiyor. Bir tek şey kalıyor geriye. O da gerçeklerin boğazda bıraktığı acımsı tat. Şu an gecenin bu vaktinde radyolağının başında beni can kulağıyla dinleyen kim varsa onlara sesleniyorum. Kalbini söz geçiremeyen siz olsaydınız ne yapardınız? Bir kızı sevip de deliler gibi kıskanan siz olsaydınız ne yapardınız? Bütün bunları siz yaşamış olsaydınız bu iğneli fıçının içinde ne yapardınız? Ben size deyiverem. Şu an hayal ettiğiniz hiçbir şey yapamazdınız. Sadece yaşadınız. Sizin için biçilen neyse onu yaşadınız.